Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüler geldi. Evcen'in yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.